Merhabalar, bugün e, Ümitköy Buz Pateni'ndeyiz ve Artistik Buz Pateni Atatürk Kupası'nın çekimiyle ilgili birkaç tane e, görüşme ve röportajlar yapacağız. Şimdi yanımızda m, çok evet Fatma İnci İnanç'ın annesi, velisi var.
Fatma İnci.
E, bugünkü milli sporcularımızdan ve yarışanlarımızdan kendini tanıyacağız. Buyurunuz efendim.
Adım Gülşen Kahraman. iki bin on altı yılından beri kızım bu sporu yapıyor. Anneannesi sayesinde başladık. O gün bugündür de devam ediyor. Yaklaşık dört yıldır milli sporcu.
Çok güzel.
Advanced kategorisinde yarışıyor. E, yurt içi yurt dışı dereceleri var.
Çok güzel. Şimdi e, İnci e, kaç yaşında başladı? Önce oradan başlayalım.
Yani beş yaşında böyle emekli emekli ana sınıfındayken heves etti, götürdük. Televizyon, bilgisayar, işte tabletten uzak kalması için başlanan bir spordu. Buralara kadar geldik.
Evet. Şimdi e, aslında bu konu hem e, gençlerimize ışık tutması için e, soracağım bir soru. Özellikle ve özellikle buz patenini tavsiye ediyor musun?
Evet, çok disiplin gerektiren bir spor. Bu okula da yansıyor. Yaptığı spora yani özverili bir şekilde. Çünkü sevmeyen bir çocuğu sabahın dördünde kaldıramazsınız.
Evet, bir de onları biliyorum.
Kalkamaz yani.
Aynen, onları biliyoruz. Ee, bildiğimiz e, gece antrenmanları yapıyorsunuz siz bu sporda. Yani resmen gece dört, tabii çocuk uyanıp.
Yani herkes sekizde dokuzda kalkarken bizimkiler dörtte kalkıyor, hazırlanıyor, gidiyor beş beş buçuk gibi ısınmalar, altı ile sekiz arası kayıp. Ondan sonra da şeye gidiyorlar, okula gidiyorlar. Günü tamamlıyorlar. Antrenörümüz de geldi isterseniz.
Tamam, onu da alalım. Antrenörümüzü de rica edelim. Antrenörümüzü sizden alayım anonsunu, sonra antrenörümüze döneceğim.
Antrenörümüz milli sporcu, geçmişte artı milli sporcuların antrenörü kendisi.
Tamam, hoş geldiniz.
Merhaba.
Ee, kendinizi tanıtır mısınız?
Ee, Buse Coşkun ben. Ee, milli sporcuyum. Ee, şimdi de milli takım antrenörüyüm.
Tamam. Buse Hanım, şimdi e, biz velilerimizle de konuşuyoruz. Buz patenini çocuklarımıza tavsiye eder misiniz ki edersiniz. Çünkü antrenör olduğunuz için. Ama en önemli konu gençlere mesajlar vermemiz gerekiyor. Hı hı. Özellikle bu spora neden yönelsinler? Hı hı. Yani bu spor ne kazandırıyor gençlerimize?
Yani e, çok faktörlü bir spor. Öncelikle çok esnek olmak lazım. E, disipline olmak lazım. Çünkü çok erken saatlerde çalışıyoruz. Okuldan sonra antrenmana gidiyoruz. E, ve her şeyden önce bence gençlerin sağlam bir bedene ve sağlam bir kafaya sahip olabilmesi için mutlaka spor yapması lazım. E, paten çok e, internasyonel bir spor. Dünya ile iç içe bir spor. Sürekli kendini yenilemek gerekiyor. O yüzden ben buz patenini bir sporcu olarak da tavsiye ediyorum gençlere.
Şimdi gençlerimiz e, küçük yaşta başlamak gerekiyor. Gençlere mesaj gidiyor ama aslında velilerine mesaj göndermemiz gerekiyor. E, bu spora kaç yaşında başlanır?
Yani biz şu anda artık tabii daha bilinçliyiz. Ben altı yaşında başlamışım geçmiş zamanda ama biz artık kendi kulübüm e, iki buçuk yaştan itibaren alıyoruz. Erkekler erkeklerde biraz daha geç, biraz daha dördü bekliyoruz ama kızlarda iki buçuktan itibaren alıyoruz. E, ve küçüklerde de ciddi küçük yaşlarda şampiyon çıkartıyoruz.
Süper. Şimdi en önemli konuya geleyim. Mesela şurada bıdıklarımızı görüyoruz.
Evet, evet.
Ee, bu çocuklar daha hani anne baba demeyi öğrenmeden buzun üstünde başarılar geliyor mu? Yani işte mesela buzun üstüne bıraktınız. Bu çocuk tamam kaydı bitti mi oluyor? Ya da buzdaki hayatı ne zaman bitiyor? Ne zaman biter? Yaş olarak da e, ya da e, kategori olarak da.
Yani erken yaş sporu tabii erken başlatıyoruz. Ne zaman biter derseniz Burak Demirboğa biliyorsunuz hala kayıyor. Yani benim bırakmam otuzlu yaşlarıma denk geliyor. otuzlu yaşlara kadar kayabiliyoruz ama tabii ki erken yaş sporu ve ağaç yaşken eğiliyor. Benim a- ailelere öncelikli tavsiyem çok erken yaşta davranmaları. Benim de oğlum var üç yaşında jimnastiğe verdim. iki buçuk yaşında başladık. Yani e, ne kadar erken başlarlarsa o kadar çabuk sonuç alabiliriz aslında.
Evet. Şimdi e, sağlık anlamında da çocukların vücutlarının şekillenmesi açısından da ve şekilli vücut anlamında hı hı. kemik yapısıyla da ilgili bir iki cümle alayım sizden.
Genetik faktör çok önemli. Tabii ki ailelerin genetik yapısı çocukları etkiliyor biliyorsunuz. Ama en önemli şey e, çalışma. Biz ço- çocukları çalışmayla şekillendirebiliyoruz.
Antrenmanlar önemli diyorsunuz.
Evet, önemli.
Antrenör olarak.
Süreklilik. Evet, evet, süreklilik çok önemli.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, başarılar diliyorum hem çocuklarımıza hem velilere. Zor bir spor. Ee, başarılarınız derin olsun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi günler diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun. Tekrar merhabalar. Yanımızda milli sporcumuz var. Kendini tanıtacak ve sonra antrenörüyle nasıl başladı spora, seviyor mu buz pateni, sevmese burada olmaz. Hepsini soracağız. Evet, kendini tanıtır mısın?
Aa, Ben Deniz Tarım, aa, on iki yaşındayım ve beş yıldır kayıyorum.
Harikasın. Kaç yaşında başladın?
Eee, yedi yaşında başladım. Eee, İlk başta böyle küçük bir A V M'de kayıyordum. Sonra bu buzu çok sevdiğimi merak, fark ettim. Ve daha büyük bir buzda eee, daha böyle rahat bir şekilde kayabilmek için eee, işte büyük bir buza geçtim. Evet.
Harika. Ee, okul başarını e, doğru yönde etkiliyor mu? Ee, buz pateni ya da spor.
Eee, Bunu ikisini birlikte eee, yürütmek bazen yorucu olabiliyor ama eee, bu buz patenini kayarken verdiği his çok güzel.
O his her şeye değer mi diyorsun? Biraz daha ekstra başarı için çalışmayı gerektiriyor. Her iki tarafta da.
Hı hı.
Evet. Peki ee, buz patenine kaç yaşına kadar devam etmek istiyorsun? Ya da bunun bir mecburiyeti kaç yaşında bitiyor, bilgin var mı?
Aa, mecburiyet yani yok ve istediğimiz zamana kadar bence kayabiliriz ki kayılmalı. Çok eğlenceli bir şey. Aa, bu yüzden yani yok,
Ben bitirmeyeceğim diyorsun yani. Yaşlansam da kayacağım mı diyorsun?
kayarım.
Peki, çok teşekkür ederim tatlım. Şimdi antrenörünü tanıyayım.
Merhabalar, Gamze Güner, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden geliyoruz. Milli takım antrenörüyüm ben de.
Harikasınız Gamze Hanım. Şimdi çocuklar e, ne yapmalı? E, çocuklar kaç yaşında başlamalı? Diğer antrenörüme de sorduğum gibi siz antrenörlüğü ne zaman bırakacaksınız? <laughs>
Ben antrenörlüğü bırakmayı hiç düşünmüyorum. <laughs> Burada öleceğim diyebilirim. Burada doğurdum zaten kızımı da. Gerçekten şaka değil yani. on birde antrenmanım bitti. Bir de kızım doğdu yani.
Yani neredeyse buzda doğum oluyormuş.
Aynen burada ölebilirim dermişim. Ee, şöyle, biz genelde dört yaş itibarında alıyoruz. Çünkü dört yaşta yavaş yavaş dengeleri oturuyor ve öncesinde bence mutlaka ve mutlaka bir jimnastik, bütün sporların anası diyorum, jimnastik görsünler. Ondan sonrasında da buz pateni dört yaşından itibaren başlasınlar, gelsinler. Önce zaten buzu sevdiriyoruz. Direkt oyun. Burası kaygan, gel kartopu yapalım falan. Sonra orada buz zehrini bir veriyoruz. Ondan sonra hep bizde kalıyorlar.
E, Gamze Hanım, asıl konu, yani özellikle sormak istediğim konu, sporcular buzda en çok neye dikkat etmeli?
Ya en çok bence bir sporcunun ilerleyebilmesi için sistem çok önemli. Eğer bir düzgün sistem kurduysanız, disiplin doğru bir şekilde ilerliyorsa zaten doğru. Ya bir gün mesela antrenmana geliyor, bir gün gelmiyorum ya da bir gün şunu yapayım, bir gün... Hayır, her şey bizde komplike. Yani jimnastiği olması lazım, pilatesi, balesi, her şeyi bir bütün halinde. Bunların bir tanesi eksik olduğu zaman biz binayı yanlış inşa ediyoruz. Ya en başından en sonuna kadar doğru şekilde ve düzenli bir şekilde olması lazım. Çünkü bizim en çok kaybettiğimiz yer maalesef şu oluyor. Okul ve gerçekten buz patenini doğru anlamda götürmek çok zor. Bunu bir sisteme, bir programlamaya koyabilirseniz eğer gerçekten başarı geliyor.
Evet, e, işte en önemli konu bu, e, disiplin olmak.
Disiplin ve planlı.
Yani e, özellikle herhalde başarıları açısından baktığımızda Rusların e, en başarılı olma sebepleri disiplin galiba. Hep öyle diyoruz.
Kesinlikle bir sistemleri var ve bu sistemi hiç aksatmıyorlar. Bizim gerçekten tek büyük eksiğimiz bu. Belki eğitim, belki ailevi, hani birçok şey bizi böyle tökezlememize neden olabiliyor. Ama eğer ki sistem kurarsak ve o sistemde düzenli, disiplinli bir şekilde devam edersek başarı kaçını- kaçınılmaz zaten.
Şimdi zaten burada şey görüyoruz, hani spor yaparken federasyonunuzun olması, yani bunlar da etken. Ee, hani bağımsız bir e, iş yapılıyor olsa zaten disiplinsizlik beraberinde gelecek. Herhalde bir yere bağlı olarak çalışmak da etken değil mi başarı için?
Tabii ki zaten federasyonun bize sunduğu destekler, bize sunduğu imkanlar olmasa gerçekten bu şekilde ilerleyemeyiz. Belirli bir takvimleri var. Bu takvimi önceden yayınlıyorlar. Biz ona göre programlamamızı yapabiliyoruz. Her şeyi federasyonun sunduğu imkanlar doğrultusunda biz de ona göre sistemimizi kurabiliyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum Fıstık.
Teşekkürler.
<laughs> Tamam, çok teşekkürler. <laughs> Sağ olun.
Merhabalar, yanımızda şu anda federasyon üyelerimizden, yönetim kurulu üyesinden Derya Hanım var. Derya Aksoy, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun. Ee, sizler de hoş geldiniz yarışmamıza.
Hoş bulduk.
Ee, bu sezon e, gördüğünüz gibi ilk yarışmamızı Ankara'da yapıyoruz. Ee, Atatürk Kupası adıyla. beş ilden e, o, o, e, yaklaşık seksen beş sporcuyla Basic Novice kategorisiyle başlayıp Senior Baylar kategorisiyle iki güne, üç güne resmi antrenman dahil sığdırarak yarışmamızı sürdüreceğiz. Ee, çocuklarımızı biz Türkiye Buz Pateni Federasyonu olarak milli sporcu çocuklarımızı bu yazın çok güzel yatırımlar yaparak, e, çok önemli, çok kendini geliştirmiş antrenörlerle, e, ve kondisyonerlerle çalıştırarak bu sezonu hazırladık. iki bin yirmi üç yirmi dört sezonu hepimize hayırlı uğurlu olsun. Gördüğünüz gibi ilk yarışmamızla, e, çocuklarımız başladılar. Evet.
Evet Derya Hanım, şimdi e, federasyon e, buz patenine çok ciddi anlamda destek veriyor. Tabii bununla beraber short track e, grubuna da destek veriyor Erzurum'da. E, bu kupa önemli çünkü e, biliyorsunuz Ekim ayı Cumhuriyet ayı.
Evet, yüzüncü yılımız.
Sonuçta yüzüncü yılımız olması sebebiyle bunu da vurgulamak istedim. E, bu kupa da çok önemli. E, çocuklarımız da iyi hazırlandılar diye biliyorum. Kategoriden biraz bahsedin. Neler var, neler yok?
Şimdi Basic Novice kategorimizle başlıyoruz bayanlarla. on iki yaş, yirmi beş yirmi altı yaş aralığında bir kategori var. Senior kategorisi en büyük kategorimiz. Ee, şu anda gördüğünüz kategori junior kategorimiz, gençler. Onlar kayıyorlar. Yani bize gelecek vadeden çocuklar aslında yukarıda da var, aşağıdan da geliyor. Hepsini takip ediyoruz. Ee, biraz önce mesela röportaj yaptığınız sporcumuz, yine yani olimpiyata gidecek gözüyle baktığımız bir sporcumuz. Ee, o yüzden yatırımlarımızı hem doğru anlamda yapıyoruz, hem doğru kişilerle yapıyoruz, hem antrenörlerimizi eğitiyoruz. Ee, hakemlerimizle beraber güzel bir çalışma içerisindeyiz. Her şey çok güzel gidiyor federasyonumuzda şu an.
Harika. Şimdi e, federasyon çok ciddi destekler veriyor biliyorum. Özellikle antrenör, dışarıdan getirttirdiğimiz antrenörler falan var biliyorum. E, bunlardan da biraz bahsedelim. Neler yapıyor federasyon çok ciddi anlamda?
E, şimdi, e, bu sene mesela olimpiyat şampiyonu bir antrenörle çalıştırdık çocuklarımızı ve çok ciddi yatırım yaptık. E, Rusya'da gelen, e, Gebze'de, e, kamp yapan Eteri hocamızla yine dünyanın en iyi antrenörleriyle belirli milli takım sporcularımızı, puan almış sporcularımızı bu kampa dahil ederek çalışmalarını sağladık. E, Bütün amacımız bütün kategorilerde, yani buz dansımız olsun, çiftler olsun, e, artistik buz pateni, short track'ta bütün kategorilerde olimpiyata gitmek istiyoruz. Yani hedef koyduk kendimize.
Çok önemli.
İnşallah olacak. Evet.
Olimpiyat e, zaten son hedef. Şimdi yarışmacımız başlıyor. Sonra tekrar devam edelim. Çok teşekkür ederiz. İyi günler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Merhabalar. Yanımızda yönetim kurulu üyemiz Naci Bey var. Naci Bey, kendinizi tanıtır mısınız bir?
Ee, Ben Türkiye Buz Pateni Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi Naci Korucu. Erzurum bölgesinden e, federasyonu adına yöneticilik yapmaktayım. Erzurum tabii ki daha çok e, Buz Pateni Federasyonu'nun short track branşında aktif olan bir bölgemiz. E, short track'ta özellikle milli takım seviyesinde e, birçok sporcu var. Tesislerde short track için çok daha uygun, daha e, uzun zamanlı olduğu için genel olarak sporcularımız orada antrenman yapmaktalar. E, yarışmalarımızın birçoğu Erzurum bölgesinde yapılmakta. Short track adına söylüyorum. Dolayısıyla sporcularımızın da milli takım seviyesinde birçoğu Erzurum'dan çıkmakta ama e, inşallah e, yavaş yavaş önce başta Kocaeli olmak üzere Ankara, İstanbul gibi bölgelerimizde de branş olarak da short track'ı da e, ilerletmeye çalışacağız. Bununla ilgili çalışmalarımız de- devam ediyor.
Olimpiyatlarda e, short track e, yarışında bir katılım söz konusu olacak mı? Bildiğim kadarıyla bir Furkan'ımız var bizim short track'ta.
İnşallah e, başta Furkan olmak üzere e, bu e, şey, kategori aday e, altı tane sporcumuz var şu anda olimpik seviyede olan. E, Umuyorum ki yine geçmiş dönemde olduğu gibi Furkan'la birlikte başka sporcularımız da olimpiyata katılım sağlayacaklardır. Bunlar tabii önümüzdeki iki dönem içerisinde daha çok şekillenecek. E, ama e, daha çok umutluyuz geçmişe göre. Çünkü ilk defa geçmiş dönemde e, Furkan'la katıldık olimpiyatlara ve ciddi de bir başarı aldık.
Kaçıncı olmuştu?
Olimpiyatlarda altıncı oldu. E, tabii çok ciddi bir başarı. Yani önceliğimiz katılmaktı. Katıldıktan sonra altıncı olmak olimpiyatlarda çok ciddi bir başarı. Çünkü dünyanın en iyi sporcuları orada yarışıyor. Ondan sonra zaten yine kendini geliştirdi. Dünya kupalarında, e, yarışmalarda dereceler aldı. Mesela Amerika'da bir dördüncülük aldı. Avrupa Şampiyonası'nda üçüncülük aldı. İlk defa madalya aldık zaten. E, dünya çapında ilk madalyamız short track'ta o. Ama önümüzdeki dönemlerde umuyorum ki bu dünya şampiyonasında ve olimpiyatlarda da hedefimiz madalya.
Tabii zaten e, en basit, en e, yoğun, en e, odaklandığımız konu hedef olarak bu. E, federasyonun Erzurum'daki short track yarışlarının önümüzdeki günlerde ne zaman yapılacağını da alalım. Yarış başlıyor.
Evet, e, yarışmalar genel olarak Ekim ayında zaten bir start veriyoruz. Gördüğünüz gibi burada e, Figür artistik patenle Atatürk Kupası ile başladı. Yine Ekim ayı içerisinde short track'la da Erzurum'da e, sezon startını vereceğiz. E, Türkiye Kupası adı altında dört beş tane e, yarışma yapılıyor. Bunların ilki Erzurum'da olacak. Bu Ekim ayı içerisinde gerçekleştirilecek yarışmalardan birisi. İlki olacak.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
İyi günler, teşekkür ederiz. Sağ olun.